İyi akşamlar dostlar. on beş Ocak iki bin yirmi dört altıyı otuz üç geçe Borsa İstanbul A Ş'ye BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Toplam dört hisseye tedbir kararı geldi. Onu belirtelim. Hatta bunların büyük bir kısmı en son halka arzı olan hisselerden. Onu da belirtelim. Peki neymiş özet bilgi? Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Hemen kontrol edelim. Sermaye Piyasası Kurulu'nun kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Hatek, Kuzeyboru, Viking payları on altı Ocak iki bin yirmi dört tarihinden on beş Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Bu ilk haberimiz olarak karşımıza çıkan üç tane ise dört hissenin ilk üç hissesi bu şekilde. Ve bakalım diğer arkadaşlar tedbir kararımız Agrot payları arkadaşlar on altı Ocak iki bin yirmi dört tarihi işlemlerden on beş Ocak iki bin yirmi dört tarihi işlemlere kadar daha önce bunlarda, bunda daha doğrusu Agrot'ta kredi işlem yasağı vardı, brüt takas tedbiri vardı. Bir de üzerine emir paket tedbiri geldi arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Eğer ki emir veriyorsanız bir defa bunu iptal edemezsiniz. Emiri kötüleştiremezsiniz veya arkadaşlar piyasa emri veya piyasanın limit emir girişinin kısıtlanması şeklinde karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.